Sayyidina Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. All praises are due to Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the world, the Master of the Day of Judgment,
Bütün hamdü senalar Allah Subhanahu Teala'yadır. Dünyanın Rabbi, kıyamet gününün efendisi,
the most merciful, compassionate.
en çok iyilik sahibi ve en çok e, merhamet sahibi ve bütün esenlik ve rahmet onun en sevgilisi Seyyidina Muhammed Aleyhisselam, alemlere rahmet olan, Allah'ın yarattıklarının en mükemmeli ve kıyamet gününün şefaatçisidir.
And all peace and blessings be upon his most beloved Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mercy to the universes, the most perfect of Allah's creation, the intercessor on the Day of Judgment. May Allah subhanahu wa ta'ala's mercy and pleasure be upon his Ahlul Bayt and his companions, especially upon the four Khulafa Rashidin, Hazrat Abu, Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Usman, Hazrat Ali, radiallahu ta'ala anhum ajma'in.
Ve Allah Subhanahu Teala'nın merhameti ve rızası onun ehlil beytinin ve onun arkadaşlarının üzerine olsun. Özellikle dört halif, büyük halifenin üzerine Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin radıyallahu teala aleyhim ecmain.
O believers,
Ey müminler!
if we look to the sky, we will see that the moon is almost becoming full.
Eğer gökyüzüne bakarsak ayın neredeyse dolunay olduğunu görürüz.
The days and nights of the holy month of Ramazan are quickly passing away from us.
Mübarek Ramazan ayının günleri çabucak geçiyor bizden.
We have already passed through the first ten holy days,
İlk on gününü halihazırda geçtik.
and now we have entered into the days of forgiveness.
Merhamet günlerini. Ve şimdi biz bağışlama günlerinin içine giriyoruz.
And very soon, these ten days will also pass us, and we will enter into the last ten days, the days of freedom from the fire.
Ve çok yakında bu on gün de geçecek. Ve son on güne gireceğiz. Cehennem ateşinden kurtuluş günlerine.
As believers, we must show the value to this time and not let it slip away.
Müminler olarak bu, bu vakite saygı göstermeliyiz, değer vermeliyiz ve onun bizim elimizden kayıp gitmesine izin vermemeliyiz.
Shah Mardan, Hazrat Ali Karamallahu Wajhah, was once
Şah-ı Merdan Hazreti Ali bir kere arkadaşlarıyla gökyüzüne bakıyordu ve onlara dedi ki, bu bulutları görüyor musunuz dedi.
looking at the sky. He said, do you see these clouds? Time is like these clouds.
Zaman bu bulutlar gibidir.
Once it passes, it does not come back.
Bir kere geçtikten sonra o bir daha geri gelmez.
The time of this month of Ramazan, once it passes, it will not return to us.
Bu Ramazan ayının vakti bir kere geçti mi o bir daha bize geri gelmeyecek.
So we must run to catch as many of the blessings of this month as we can.
Demek o halde ko- koşturmalıyız bu ayın rahmetlerini yakalayabilmek için.
In this month of Ramazan, Allah subhanahu wa ta'ala is giving a grant to the believers.
Bu Ramazan ayında Allah Subhanahu Teala bize, bize bir bahşediyor.
When we are fasting, we are cutting ourselves off from that which is connecting us to it.
Oruç tuttuğumuzda kendimizi bu dünyadan bağımızı koparıyoruz.
We are cutting ourselves off from eating and drinking.
Kendimizi yiyip içmeden ve ilişki kurmaktan e, o bağı koparıyoruz.
We are cutting ourselves off from relations. We are cutting ourselves off from our animal characteristics.
Kendimizi hayvani karakterlerimizden kopartıyoruz ve ve bu vücudun kontrolünü ruhumuza veriyoruz.
And we are giving the control of this body to our spirit. And when we are cutting ourselves from the chains of this
Ve biz kendimizi bu dünyanın zincirlerinden kopardığımızda daha özgür oluyoruz Rabbimize yakınlaşmak için.
then we are becoming more free to come closer to our Lord Allah. And when we're becoming more free from this dunya, then we can sit And we can understand more.
Bir kere bu dünyadan özgür olduğumuz zaman oturup anlayabiliriz.
As Gawthul Azam, Shaykh Abdul Qadir Gilani Qaddasallahu Sirruh is saying, the word Ramazan means to scorch, burn.
Şeyh Abdülkadir Kadir Geylani bir kere buyuruyor ki, Ramazan'ın manası kavrulmaktır.
And he's saying, our hearts, it absorbs a spiritual lesson from the heat we experience while fasting, along with the reason to reflect on the state of the hereafter, just as the sun and the stones absorb the effects of the exposure to the sun, to the heat of the sun.
Ve bize buyuruyor ki, kalplerimiz ruhani bir ders, dersi içine çeker. Oruçtan gelen sıcaklıkla. Oruç tutarken ve tıpkı kum ve taşlar güneşin etkisini yansıttığı gibi.
So in this month, we must be running to open our hearts more to an understanding of the hereafter.
Demek ki bu ayda koşturmalıyız kalplerimizi açmak için, ahiret hayatını anlamak için.
We must run to understand more the reality of this life.
Bu hayatın gerçeğini anlamak için koşturmalıyız.
And the one certainty of this life, the one reality of this life, that is true for every single human being, is Kullu nafsin dha'iqatul maut.
Ve bu hayatın bir kesin gerçeği var ki, bu her insanoğlu için geçerlidir. Kulli nefsin zayikatül mevt.
As Allah subhanahu wa ta'ala is saying in the Holy Quran, every soul shall taste of death.
Allah subhanahu teala buyuruyor ki Yüce Kur'an'da, her ruh ölümü tadacaktır.
The reality is that you and I, we are going to die.
Gerçek odur ki bizler öleceğiz.
In this holy month of Ramazan, the believer must remember, must understand, and must prepare for his death.
Bu mübarek Ramazan ayında mümin kişi hatırlamalı ve anlamalıdır ve kendini ölümüne hazırlamalıdır.
As the Holy Prophet ﷺ is saying, an intelligent person is one who is constantly thinking about
Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi zeki, zeki bir kişi daima ölümü hazırla, ölümü düşünen ve kendini ona hazırlayandır.
And someone asked the Holy Prophet, how does one prepare for death?
Ve birisi Holy Prophet Aleyhisselatü Vesselam'a sordu. Bir kişi kendini nasıl hazırlar ölüme?
He replied, the one who remembers his death the most is the one who is most prepared.
Ve Efendimiz ona cevap verdi. Ölümü en çok hatırlayan, ona en çok hazırlan, kendini hazırlayandır. Ve Hazreti Osman el-Gani radıyallahu anh buyuruyor ki, ey Ademoğlu, bil ki ölümün, ölüm meleği sana, sana gelecek olan ölüm meleği
Hazrat Usman al-Ghani radiallahu anhu is saying, No, O son of Adam, know that the angel of death who has been assigned to you has not stopped to pass you and move on to others ever since you have been in this world.
seni boş geçmez ve diğerlerine gitmez. Sen bu dünyada olduğundan beri.
But it is as if he is about to pass someone else and move on to target you.
Ama bu tıpkı o başka birini geçip sana seni hedef al- alacakmış gibidir.
So be careful and prepare for him.
O yüzden dikkatli ol ve kendini hazırla ona ve onu unutma.
And do not forget him, because he does not forget you.
Çünkü o seni unutmaz.
And to know, O son of Adam, if you are heedless about yourself, you do not prepare, no one else will prepare for you.
Ve, ve bil ki ey Ademoğlu, eğer dikkatsizsen kendin hakkında ve hazırlamazsan kendini, başka hiç kimse seni seni hazırlamayacaktır.
You must meet Allah, the Mighty and Majestic, so take for yourself and do not leave.
Allah en yüce ve en, en haşmetli Allah'ı Allah'la buluşmalısın.
And those great men of Allah subhanahu wa ta'ala who passed before us, they used to remember their death frequently.
Sonra kendini hazırla. O, o, o iyi insanları, Allah Subhanahu Teala'yı, Allah Subhanahu insanları,
Imam al-Jazuli radiallahu anhu, that Mubarak, who is the author of the Dalail al-Khairat, he used to study in the madrasa.
onlar ölümü devamlı hazırlarlardı. İmam el-Cezuli, Delal Hayrat'ı yazan mübarek.
And one of the students, he came to the father of Imam al-Jazuli, saying, your son, he has gone crazy.
O medresede öğrenim görüyordu. Ve öğrencilerinden biri
He has become mad.
Onun babasına gittiler. Dediler ki senin oğlun çıldırdı dediler.
And they brought the father of Imam al-Jazuli to his son's room, because all over the walls of that room, Imam al-Jazuli had written, Maut,
Ve onun babasını onun oğlu İmam Cazuli'nin odasına getirdiler. Onun odanın bütün duvarlarında mevt mevt yazıyordu.
death, death, and death.
Ölüm ölüm yazıyordu. Ve İmam el-Caz
When Imam al-Jazuli's father saw this, he began to cry and say, it is us who are crazy.
İmam el-Cazuli'nin babası bunu gördüğü zaman ağlamaya başladı ve dedi ki delirmiş olan bizleriz dedi. Benim oğlum değil.
So what is the reason?
Ve buradan değiliz. Bu dünya bizim evimiz değildir.
It's not our home.
Onu mu hatırlatır?
It reminds us that we are only travelers in this dunya.
O bize hatırlatır ki biz sadece bu dünyada seyahat ediyoruz.
Hazrat Ibn Umar radiallahu anhu is saying that one day the Holy Prophet grabbed my shoulder and said, be in this world like you are a stranger or a traveler.
Hazreti İbni Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki bir gün Yüce Peygamber beni omuzumdan yakaladı ve bana dedi ki bu dünyada tıpkı bir yabancı gibi ya da bir seyahatçi, seyahat eden gibi ol.
And Hazrat Umar used to say, if you reach the evening, do not expect
Hazreti Ömer derdi ki eğer akşama ulaşırsan sabaha ulaşmayı bekleme.
And if you reach the morning, then do not expect to reach.
Eğer sabaha ulaşırsan da akşama ulaşmayı bekleme.
Take from your health before your illness, and take from your life before your death.
Hastalanmadan önce sağlığının kıymetini bil ve hayatın kıymetini bil ölümden önce.
So the purpose of remembering death is to remind us that this world is not our home.
Demek ki ölümü hatırlamak amacı bize bu dünyanın bizim evimiz olmadığını hatırlamaktır.
We are just passing. This is just a stage in our journey.
Biz sadece bundan geçiyoruz. Bu yolculuğumuzda sadece bir aşamadır ve, ve biz bir kez hatırladığımız zaman bunu, bu hayatın tadını kaybederiz.
And once we remember that, we must lose the taste. Because the love of this dunya and the fear of death, they are diseases of the people of Ahir Zaman.
Çünkü bu dünyanın sevgisi ve ölümün korkusu, bunlar ahir zamanın insanların iki hastalığıdır.
Yes, we work, and we take care of our families, and we take care of our obligations, and we help the community.
Eğer biz bizler tabii ki çalışıyoruz, vazifelerimizi yerine getiriyoruz.
But if we fall in love with this dunya, and if this dunya stays in our heart, then it is the disease that will kill our spirit and our flesh.
Ama bu dünyaya biz eğer sevgi beslersek ve bu dünya kalbimizde kalırsa, o zaman o zaman bu bir hastalıktır. Bizi bizim kalbimizi öldürür.
But we remember death often.
Ama ölümü hatırlarsak sıkça
Remember that we're going to leave this world, and we're going to stand in front of our Creator Allah subhanahu wa ta'ala, and we're going to be judged for how we lived in this life.
ve bu dünyayı bırak terk edeceğimizi hatırlarsak ve Allah'ın huzuruna çıkacağımızı ve bu dünyada nasıl yaşadığımız konusunda yargılanacağımızı bilirsek, o zaman bu dünyanın e, tadı, tadını kaybederiz ve kendimizi hazırlarız.
Then we will lose the taste of this dunya and we run to ourselves. We will not have time distractions of this dunya.
Bu dünyanın akılsızlıkları ve boş şeylerinden kendimizi kurtarırız.
Holy Prophet ﷺ is saying, the dunya is the prison of the believer and is the paradise of the unbeliever.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, bu dünya mümin kişiye bir hapishanedir ve kafirlere de bir cennettir.
So we must ask ourselves, are we living in this dunya as a prison or as a jannah?
Kendimize sormalıyız. Bu dünyada biz bir mahkum gibi mi yaşıyoruz yoksa bir bize cennetmiş gibi mi?
Prisoner is the one who cannot wait to escape.
Mahkum kişidir ki o, o hapishaneden kaçmayı bekleyemez.
The prisoner is the one who his every moment, his every breath is spent thinking and hoping for the day that he is able to escape.
Mahkum kişidir ki aldığı her nefeste düşünür ve umut eder ki kaçacağı günü.
Is that how we are?
Biz böyle miyiz?
Or are we so happy with the dunya that it is a garden of paradise?
Yoksa biz bu dünyayla çok mu mutluyuz? Düşünüyoruz ki bu bir cennet bahçesidir.
The Ummah Muhammad alayhi today, they have fallen to the tricks and the traps of this dunya.
Ümmeti Muhammed bugün bu dünyanın tuzaklarına düşmüş durumda.
We are looking to make it into a paradise, and we have forgotten the true paradise, which is our original home.
Biz bu dünyayı bir cennete çevirmeye çalışıyoruz ve gerçek cenneti unuttuk ki o bizim gerçek evimizdir.
If we make this dunya into our paradise, then we are the ones who have failed to take the test of this life.
Eğer biz bu dünyayı bir cennete çevirmeye çalışırsak, o zaman bizler bu hayatın imtihanında başarısız olanlardan oluruz.
We must remember death, the Akhirat alive in our heart.
Ölümü hatırlamalıyız ki ahireti, ahireti kalbimize canlı tutalım.
If we trade the life of this dunya for the life of Akhirat, then we are the ones who have won
Ve biz bu dünya hayatını ahiret hayatı için terk edersek, o zaman bizler de bu dünyada kazanmış olanlardan oluruz.
Allah subhanahu wa ta'ala is saying in the Holy Quran, Surah Al-A'la, surely he has succeeded who has purified himself,
Allah subhanahu teala Ala suresi, suresinde buyuruyor ki bize, şüphesiz kendini arındırmış olan başarılı olmuş olandır.
has remembered the name of his Lord and prayed.
Ve Rabbinin ismini hatırladı ve dua etti.
But you prefer the life of this world, even though the life of the hereafter is better and everlasting.
Ama eğer bu dünyanın hayatını tercih edersen, e, ahiret hayatına, demek ki başarılı olan kendini arındırmış olandır ve ahiret hayatını tercih edendir bu dünya hayatına.
So the successful one is he who has purified himself, prefers the life of the Akhirat to the life of this dunya. And in this Ramazan, believers, we have a chance to purify ourselves in this holy month of Ramazan, this month that is scorching us of our bad deeds, burning our bad deeds away, of our wrong intentions, of our wrong actions, of our shaitanic characteristics.
Ve bu Ramazan'da müminlerin bir şansı var kendimizi arındırmamız için. Bu Ramazan ayında ki o ay bizim kötü amellerimizi yakıp, yakıyor, kavuruyor. Yanlış niyetlerimizi, yanlış hareketlerimizi, şeytani karakterlerimizi.
We must run to be from that category of people who purify themselves.
Ve biz o kendilerini arındırmış olan insanların kategorisinde olmak için koşmalıyız.
And in this month of Ramazan, when we are abstaining, we are staying away from this dunya, staying away from food and drink.
Ve bu Ramazan ayında biz kendimizi bu dünyadan geri çekiyoruz. Yiyip içmekten kendimizi geri çekiyoruz.
We must wake up the love of the Akhirat in our lives.
Hayatımızda ahiret sevgisini uyandırmalıyız.
Then we can be those ones who spend the days and nights of this month of Ramazan in a way that is pleasing to our Lord Allah subhanahu wa ta'ala.
O zaman biz onlardan olabiliriz. Bu Ramazan gün ve gecelerini Rabbimize hoş gelen şekilde geçirenlerden olabiliriz.
Holy Prophet ﷺ is saying,
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki,
throughout the entire month of Ramazan, Allah subhanahu wa ta'ala will go on calling, my servants, men and women, be of good cheer, be happy, be patient, and be patient and be steadily persevere.
Ramazan ayının tümünde Allah subhanahu teala bir çağrı gönderir. Benim kullarım, erkekler ve kadınlar, mutlu olun, sabırlı olun ve
I'm about to grant you relief from trouble and pain, and you will shortly reach to my mercy, my generosity.
ve sabırda durun. Size ben belalardan ve acılardan e, kurtuluş garanti edeceğim. Ve benim merhametime ve cömertliğime ulaşacaksınız.
We are asking for the mercy of Allah subhanahu wa ta'ala. We are asking for the forgiveness of Allah.
Biz Allah subhanahu teala'nın bağışlamasını istiyoruz.
And we are asking for Allah to free us from the hellfire.
Onu, onun bizi cehennem ateşinden azat etmesini istiyoruz.
Ya Rabbi, we are asking you to turn our hearts away from the life of this world and to turn our hearts to the love of the Akhirat, and to make us to be from those that when we leave this world, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ya Rabbi, kalbimizi bu dünyadan çevirmeni istiyoruz ve kalbimizi ahiret hayatına çevir. Ve bizi, biz onlardan eyle ki bu dünyayı terk ederken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü diyenlerden.
For the sake of our Holy Prophet for the sake of our Grand Shaykh Shaykh Maulana Muhammad Nazim al-Haqqani, for the sake of our Shaykh Sahib al-Faid Shaykh
Peygamber Efendimiz'in yüzü hürmetine, büyük şeyhimizin yüzü hürmetine ve şeyhimiz kılıcın sahibi Şeyh Abdülkerim Kıbrıs Rabbani'nin yüzü hürmetine kabul eyle.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu.